Casus musunuz? Yok.
Elektrik atışlarını tarıyorum. Doğruyu söylüyor.
Bu sadece söylediğine inandığını gösterir. Her casus bunu yapar. Burada bir ölüm karşılığı bize Energon trenleri hakkında bilgi verirsiniz.
Ah, sana yeterince sıkı değil demiş.
Şu Starscream, şu da Shockwave ve Soundwave.
O gün bugündür gölgelerde savaşıyoruz. Sentinel'i sabote etmek için her şeyi yapıyoruz.
Ben bir fark yaratıyorum dedikten sonra
Hakaret edip buradan gidebileceğini mi sandın? Eğer ben birine git demezsem kimse... Evet, devam et!
Wave, Soundwave, sen arkadaki.
Buradan bir çarparım ayak onda uyanırsın. Of! Gözüme yumruk attı.
Büyük ihtimalle arkadaşlarımız sen.
İmkansız. Ne o kadar askerimiz ne de bir giriş yolumuz var.
Neden sana güvenelim ki? Sana güveneceğiz.
Dikkat yüksek muhafızlar. Savaşa hazırlanın. İlk hareketimiz nedir?
Anlaşılan tespit edildik. Biraz
Yüksek muhafızlar çık.
Bunu başaramayacağım.
Soundwave, tutsakları kurtar.
Çok yaşa Megatron!
Bizler kimiz?